Kanal D ekranlarında sezona çok iddialı başlayan bir dizi var. Kuşkusuz Annem Ankara dizisi birçok seyirci tarafından da ilgiyle izleniyordu. Annem Ankara dizisi on beşinci bölümüyle final yapıyor. Normalde çarşamba akşamları ekrana gelen dizinin final günü de değişti. Bergüzar Korel ve Mehmet Günsür'ün başrollerini paylaştığı Annem Ankara'nın final bölümü hafta sonu seyircilerle buluşacakmış. Birsen Altuntaş bu konuyla ilgili şunları yazmış. Yeni bir değişiklik olmazsa Kanal D'nin Annem Ankara final bölümünü yirmi üç Mart Pazar günü yayınlayacağı yönünde. Yerini Eşref Rüya dizisi alacak. Annem Ankara dizisi bitiyor, yerine de Demet Özdemir ve Çağatay Ulusoy'un başrollerinde yer aldığı Eşref Rüya dizisi geliyor. Annem Ankara dizisi birçok kişi tarafından gerçekten ilgiyle takip ediliyordu. Kanal D'deki yorumlara bakarsak sosyal medyadaki, YouTube'daki herkes dizinin devam etmesini istiyor. Tamam, pazar gününü alıyorsunuz madem dizinin final gününü. En azından dizi bir süre final bölümü yapana kadar, yani Haziran ayına kadar pazar günleri yayında kalsın. En azından bunu tamamlayın diyor herkes. Kanal D'ye bakalım karar değiştirecek mi değiştirmeyecek mi bilmiyoruz ama yirmi üç Mart pazar günü Annem Ankara dizisinin final yapacağı kesinleşti.